Merhaba arkadaşlar. Asgari ücretten sonra emekli maaşına yapılan zamlardan sonra en düşük emekli maaşının iki bin beş yüz liraya eşitlenmesinden sonra biz hep kanalımızda, videolarımızda söylüyorduk. Emeklilerin bayram ikramiyelerine de güzel bir zam yapılmalı. Ve yeni gelen kulis bilgilerine göre emeklilere senede dört bin lira ikramiye ödemesi yapılacak arkadaşlar. iki bin lira Ramazan Bayramı'nda, iki bin lira Kurban Bayramı'nda. Milyonlarca emekliye bu müjdeli haber umuyoruz yakın zamanda gelecek. Ankara kulislerinde konuşuluyor arkadaşlar. Asgari ücret, memur maaşı ve emekli taban aylığından sonra bayram ikramiyelerine zam geliyor. Emekliye Ramazan Bayramı'nda iki bin lira, Kurban Bayramı'nda iki bin lira olmak üzere toplamda dört bin lira ikramiye verilmesi üzerinde çalışılıyor. Tabii ki bu çalışmalar yapılmalı. Enflasyon aldı başını gidiyor. İnsanların alım gücü çok düştü. Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyelerine enflasyon oranında yüzde sekiz oranında zam yapılmıştı. Bu da bin yüz lira etmişti arkadaşlar. Ne yazık ki çok düşük bir rakamdı. Yeni yılda iki bin yirmi iki yılında emekli bayram ikramiyelerinin sadece enflasyon oranında değil, düz bir rakamda, yani iki bin lira gibi bir rakamda anlaşılması öngörülüyor şu an. Emekli ve memur için ek zam talebi yasal düzenleme sonrasında resmi gazetede yayınlanarak resmen yürürlüğe girmişti, hatırlarsınız. Milyonlarca emekliyi sevindirecek olan habere kulis bilgilerinden ulaşıyoruz. Daha çok AK Parti'ye yakın, iktidara yakın kişiler, gazeteciler, milletvekilleri bunu müjde olarak duyurmaya başladı diyebiliriz arkadaşlar. Sosyal güvenlik uzmanı Mert Nayır yazısında bu konuyu kaleme almış. yüzde yüz emekli bayram ikramiyelerinde artış yapılması görüşülüyor demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki yıl bin lira olarak ödeniyordu. Geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi bir yılında enflasyon oranında küçük bir zam yapılmıştı. bin yüz lira olmuştu. Ramazan bayramında iki bin T L, Kurban bayramında iki bin T L emekli vatandaşımıza bayram ikramiyesi ödemesi konusu kulislerde konuşuluyor. Daha çok Çalışma Bakanlığı'nın ve AK Parti'nin kulislerinde. Milletvekilleri, bakanlar kendi aralarında böyle bir düzenleme olabileceği hakkında birbirleriyle alışverişte bulunuyorlar arkadaşlar. Peki kararın resmileşmesi sonrasında iki bin yirmi iki yılının ilk bayramı olacak Ramazan bayramında bu ödeme yapılabilecek mi? Evet arkadaşlar, bugün bu karar resmileşirse sadece Ramazan bayramı ya da Kurban bayramı değil, iki bayramda da bütün emekliler, hak sahipleri, gaziler bu ödemeden yararlanabilecekler arkadaşlar. Son söz tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın arkadaşlar.
Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umuyoruz kanalımızda bunu müjde olarak sizlerle paylaşırız. Tabii ki iki bin lira değil de hani en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira yapıldı ya. Keşke iki bin beş yüz lira yapılabilse. Bu güzel bir rakam olur. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Peki sizin beklentileriniz neler? Bu durum hayata geçer mi arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.